Teyzolarım, tekrardan bir YouTube kanalına hoş geldiniz. Ayar aynı yer diyoruz. Size bir yörüğün günlükleriyle karşınızdayız. Bir yörüğün her sabah uyandığı gibi rutinidir. Evinin önündeki hayvanları besler. Böyle yemeklerini verir, yemlerini verir. Ayar vermeye devam. Karabaş burada oturuyor. Kahvemizi aldık. Dün bu açmış olduğumuz İsmet'in otağını temizledik. A'dan Z'ye bütün bakımlarını falan yaptık evin. İlerisini, gerisini, ötesini, berisini her şeyini ayarladık. Bir yörüğün günlükleri dolu dolu geçiyor. Biz kendimiz normalde burada çiftçiyiz. Sebze üzerine sebze yetiştiriyoruz. Şöyle ağaçları şöyle daha yakından da göstereyim size. Normalde YouTube'a sadece short video satacaktım teyzolarım. Yani bugün dedim bir sadece bir de normal video atalım diye. Ayar vermeye devam edeceğiz. Seranın içindeyiz. Giderken bak Allah aşkına bak ne bulduk. Ora baksa abi gitti. Bunu yine böyle taktık ha teyzolarım. Bu aynı şekilde böyle damlamanın içinden gitmeye devam ediyor. Çiftçilikte bunu gerektiriyor zaten. Yani ister istemez böyle hatalar oluyor. Şimdi şeye geçeceğiz. Seranın alt başına geçeceğiz. Babam su gübre veriymiş. Onun yanına bakacağız bir. Ne diyeymiş, ne keyif vermiş. Onun nabzını bir yoklayalım bakalım. Bu yıl inşallah çiftçilik sezonu güzel geçer diye zorlarım. Bakacağız bir duruma göre. Ayar vermeye devam edeceğiz. Doğallığın da bu kadar gerçekten. Her şey zır ayar. Buna bak. Bunları zamanında komple babam gelip dedem gibi dikmiş. Büyümüş. Ta bu zamanlara kadar gelmiş. Tamamen doğal. Hiç gübre mübre hiçbir şey yok. Sadece suyu var. Cartı curtu inci boncuğu yok. Burada böyle bir yerde zorlarım. Şöyle bir köprümüz var. Allah'a emanet. Belki 30-40 yıllık serüveni var köprünün. Şimdi ta evin yanından bir öbür seraya geldik. Babam da esasında gübre veriyor. Birazcık psikolojisi bozuk. Daha da açık. Huzuru olmayabilir. Bakacağız. Bize acilen en hızlısından bir tripod lazım. Çünkü YouTube'a böyle video atarken yan çekim yapmamız gerekiyormuş. Ve biz bunu ikinci videomuzda öğrendik. Gerçekten süper. Sormak istediğiniz herhangi bir şeyler olursa yani biz her zaman eleştiriye, her zaman fikirlere, her zaman yorumlara açığızdır. Al gülüm ver gülüm. Kimsenin hakkında soru işareti kalmasın. Herkes birbirine sorsun. Zır ayar. Ta seramız bu şekilde. Burası böyle komple 3 dönüm. Burada da aynı şekilde dolma var. Dotto marka. Bu sezon yeni hayaller, yeni umutlar dedik teyzolarım. Dolmanın Dotto markasına diktik. Allah izin verirse. Ziraatçımız zaten Beykent Tarım Instagram'dan takip edenler bilir. Geçen yıl yayla para etmedi. Burası inşallah para eder diye düşünüyoruz. Çünkü genelleme de böyledir. Mesela yukarısı para etmedi mi burası para eder. Hayırlı bereketli sezonlar diyeceğiz teyzolarım. Eğer bu sezon bizim iş olursa her türlü olur. Ağacın üstündeki bak. Bunu görün. Yapacak bir şey yok. Böyle sorunlar oluyor. Ama gene de şöyle ağaçlarımız iyi durumda. Neyse. Bunu babama bir soralım neymiş. Anahtar varmış.
Dur açayım. Baba. Ben sana bir söyledim. Bu yaprak niye böyle?
Evet, şeyde. Belli bu fazla gitmiş oraya. Yaprağına sıçramış şey damlamadan ondan.
Anladım. Yani herhangi bir hastalık olduğundan değil. Tertemiz. İlla ziraatçı. Sen motor mu sürüyorsun biraz önce?
Evet.
Senin ehliyetin var mı?
Yok.
Sen bu çocuğa niye motor sürdürüyorsun?
Babam öder.
Babam öder diyor, öder mi?
Kaç parası?
Kaç parası mı? 20 bin lira.
50 bin olmazsa anasını satayım.
Buna kız isteyeceğiz deyiz biz, altının peşinde koşuyoruz. Sen ehliyete cezayı para ödeyeceksin dedi. Ele güne sen dedin ya laf mı indi?
Düşe kalka, çarpa çarpa veya da cezayı yatıra yatıra olacak bu işler.
Doğru değil. Bir şekilde olacak.
Bir şekilde olacak.
Ama öğrenme aşamasındayız abicim. Bence olacak bu kadar. Sen de böyle öğrendin ama.
Ben de böyle öğrendim.
E yani.
Tabii. Esasında bir kat arabayı kaçıra kaçıra öğrendik. Sen istemeye istemeye. Değil mi?
Hayır hayır kesinlikle.
Ağaçların bazıları üstüne sanki böyle kurt yemiş gibi. Fark ettin mi? Niye o?
Şeyler hepsini de şey mi, biz mi yiyeceğiz? Birazcık kurt yesin.
Doğru değil. Tabii. Sıkıntı yok. O biraz önceki de gösterdiğim şey ağacın üstüne gübre sıçradığı için ağacın üstüne sarılık yapmış teyzeoğullarım. Bazen böyle seranın içinde gezilerken ağaçların üstü böyle delik deşik. Büyük bir ihtimal kurt dadanmış olabilir. Ama illaki yapacak bir şey yok çünkü fidan dikildikten sonra illaki böyle durumlar oluyor. Oluyor değil mi?
Oluyor abi.
Sen ziraatçı mı?
Hayır. Senden öğrendik.
Doğru. Eğer yani böyle ister istemez oluyor. Bunu böyle eşimizde dostumuzda da vardır. Hani böyle muhakkak. Eşimizde dostumuzda da vardır. Hani böyle muhakkak ufak tefek hastalıklar oluyor. Yani biz sadece güneşten koruyacağız. Ondan sonra soğuktan koruyacağız. Böyle böyle bir şekilde olacak bu iş. Yani şu anda da şöyle maşallah şöyle gördüğüm kadarıyla işte karşıma denk gelmedi. Başka türlü olmayacak yoksa. Hani YouTube'a böyle yan video çekme işi birazcık tuhaf. Dik çektim mi yatay bir şekilde izletmiyor. Çok tuhaf.
Köprü de yıkıldı yıkıldı.
Gerçekten köprünün ayakta durması bile bir mucize. Yani yıllardan beri güzel savaşlar verdi. Eve ulaşmak için 40 farklı dereden geçiyoruz. Andan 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 derken bir şeyler oluyor. Bu da camdaki dolmamız. Şimdi teyzeoğullarım ister istemez camdaki zebze ile laylondaki zebze çok farklı olur. Yani illaki her zaman değişir. Benim tercihim, şahsi fikrim, laylondaki dolma her zaman daha kalitelidir. Daha bir A kalite yetişir. Baktın mı yani cam devirleri artık bitiyor. Mesela birisi biz tek bile bak. Yani bunun üstü normalde camdı. Dolu yerken, o yerken, bu yerken yeter dedik. İşin içinden çıkılmıyor. Sürekli mesela her yıl bakım, her yıl bakım yaptırıyorsun. Yukarıdaki camların hepsini komple bir aldırdık. Üstüne kalın laylonu bir serdik. Gayış. Tadından yenmez. Kenarlar da aynı şekilde böyle laylon sürgülü yaptırdık. Etekleri, havalandırmaları böyle açıp kapatıyoruz. Camın sezonu bitiyor artık. Tadı kaçıyor. Yaptığımız kümes de zehir gibi. İçinde cibiler vardı da cibiler yok, cibiler orada.
İnşallah eve ulaşırız.
40 dereden geçerken yürürken yürürken ele güne karşı seradan buraya 1 kilometre yol yürüdük.